Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Değerli kardeşlerim, geceniz gündüzünüz hayır olsun. İnşallah size ben duanın gücü, duanın önemi hakkında bir kıssa anlatmak istiyorum. Diyor bir gün Hz. Musa Kelamullah Rabbul Alemin'le konuşmak için Tur-i Sina'ya giderken önüne bir tane kadın geldi. Dedi ki ya Musa, siz Allah'ın peygamberisiniz, biz size iman ettik. Lütfen Rabbul Alemine söyler misiniz? Benim çok uzun zamandır çocuğum olmuyor. Ben hep dua ediyorum çocuğum olsun diye ama çocuğum olmuyor. Acaba Rabbul Alemin bana çocuk yazmış mı? Diyor ki tamam, ben Rabbul Alemine soracağım. Tur-i Sina'ya gidince o kadının isteğini soruyor Allahu Teala'ya. Rabbul Alemin diyor ki ya Musa, ben o kadına çocuk yazmamışım. Hazreti Musa gelirken dört gözle o kadın onu bekliyor. Ya Musa, Rabbul Alemin ne dedi diyor. Diyor ki ben o kuluma çocuk yazmadım dedi. Kadın ağladı. O benim Rabbimdir. O en güzelini bilir dedi. Hazreti Musa gidince kadın orada ağlıyordu. Hazreti Musa'nın da çocukluğundan beri çok sevdiği bir tane arkadaşı vardı. Oradan geçti. Dedi ki kadına neden ağlıyorsun? Dedi ki az önce Hazreti Musa Rabbul Alemine sordu. Benim çocuğum hiç olmayacakmış dedi. Ben o yüzden ağlıyorum. Oysa ki ben de herkes gibi çocuğumun olmasını isterdim. Çocuk büyütmek isterdim. Hazreti Musa'nın dostu Rabbul Alemine ellerini açıyor. Ya Rabbi diyor, eğer bu kadına çocuk yazmamışsanız da yazın. Çünkü sizden hiçbir şey eksilmez. Sizin şanınız çok yücedir. Ve amin diyor. O da oradan ayrılıyor. Bir gün Hazreti Musa bu kadınla karşılaşıyor. Ufak bir çocuk var onun yanında. Bu kimdir diyor. Diyor ki bu benim evladımdır. Hazreti Musa şaşırıyor. Nasıl olur? Ben Rabbül Alemine sordum, sizin çocuğunuz olmayacak demişti. Merak ediyor. Tur-i Sina'ya gidiyor. Rabbül Alemine diyor ki ya Rabbi, siz bu kadına çocuk yazmamıştınız ama çocuğu var.
Dedi ki ya Musa, sen bana sadece onun çocuğu olacak mı olmayacak mı diye sordun. Şüphesiz ki sen eğer isteseydin ben seni kırmayacaktım. Ama senin dedi bir tane arkadaşın var. O dua etti. Ben dostumun dostunun ettiği duaya dedi icabet ederim. O senin dostundur diye onun duasını kabul ettim ve ona ben çocuk verdim dedi. İşte kurban, duada ısrar etmek bu kadar önemlidir. Bir gün çok yakın zamanda yaşamış bir Allah dostu camide oturuyor. Bir tane adam geliyor camiye, namaz kılıyor. Namaz bittikten sonra elini açıyor, diyor ya Rabbi benim hiç param yok. Ne olur bana para ver. Telefonu çalıyor bu adamın. Diyor ki telefondaki, abi diyor ben geçen ay sizden 3 milyar borç almıştım, onu getirdim, dükkanda değilsiniz, neredesiniz? Diyor ben camideyim, namaz kılıyorum. Allahu Teala'ya ibadet ediyorum. Sen diyor dükkana diyor bizim çocuğa ver, öyle gidersin. Diyor tamam, telefonu kapatıyor ve tekrar duaya devam ediyor. Ya Rabbi benim param yok. Ne olur bana para ver ya Rabbi. Herkese veriyorsun, bana niye vermiyorsun? Telefon bir daha çalıyor. Diyor ki abi ben geçen gün diyor sizden bir şey almıştım. Birkaç günlüğüne siz de bana borçla vermiştiniz. Ben size 1 milyar getirdim. Buyurun. Farz-ı misal fiyatını söylüyorum. Nereye bırakayım diyor, bizim çocuğa ver. Telefonu kapatıyor, bir daha diyor ya Rabbi benim hiç param yok. Bir daha telefon çalıyor. Daha duasına amin demeden bir sürü para ediniyor. Adam kalkıp gidiyor. Bu Allah dostu hayret ediyor. Nasıl olur? Daha amin bile demedi ki duasına. Subhanallah diyor. Akabinden bir tane daha adam geliyor camiye. Böyle bellidir tipinden fakir biri. Elbiseleri hep böyle herhalde inşaatta çalışmış. Namazı bitirdikten sonra şöyle dua ediyor. Ya Rabbi, ben bugüne kadar hep size hidayetim için, anne babamın cennete girmesi için, haca gitmek için, çocuklarım iyi olsun, sizi öğrensin diye, hanımım hep size ibadet etsin diye dua ettim. Ya Rabbi, 3 aydır kiramı ödeyemedim. Bakkala borcum var. Çocuklara ayakkabı alacağım. Benim hiç param yok ya Rabbi. Vallahi param olsaydı ben size hiç paradan bahsetmeyecektim. Öyle bir muhabbetten anlatıyor ki Allahu Teala'ya. Sanki karşındaymış gibi. Vallahi ya Rabbi yüzüm tutmuyor sizden para istemeye ama çok sıkıştım, ne olursunuz bana yardım edin deyip ağladı. Hüngür hüngür. Sonra amin dedi, kalkıp gitti. Bu Allah dostu dedi ki herhalde bu da amin demeden ona da para gelecek.
Ona para gelmedi. Subhanallah dedi. Bu nasıl olur? O gece bu Allah dostu rüyasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i görüyor. Diyor ki sen bugün bu nasıl olur diye sormuştun ya bir soru. Evet diyor ya Resulallah. O ilk gelen parası bitince Allahu Teala'nın huzuruna geliyor. Allah kalpleri biliyor. Ya Rabbi bana para ver diyor. Bana iman ver demiyor. Ya Rabbi benim hiç param yok diyor. Oysa onun diyor çok serveti vardı. Allah onu kendi huzurunda fazla tutmamak için ne istiyorsa veriyordu. Allah'ın malı azalmaz. Ama o sonradan gelenin dua etmesini çok seviyor Rabbül Alemin. Ona bu dünyada vermiyor ama mahşerde ona çok güzel şeyler hazırlamış deyince mübarek birden uyanıyor, elhamdülillah diyor saddak. Kurban, biz Rabbimizden ne istediğimizi bilmiyoruz. Ya Rabbi bize para ver, bizi namerde muhtaç etme, bizi ona muhtaç etme diyoruz ama vallahi paramız olunca hiçbirimiz Rabbül Alemin'i hakkıyla ibadet edemiyoruz. İnsan hastalandığı zaman hastalığın, sağlığın kıymetini biliyor ya. İşte biz ne zaman paramız olunca da fakir olduğumuz zamanki gibi Allahu Teala'ya ibadet edersek veyahut ondan o şekilde istersek Rabbul Alemin bizim bütün dualarımıza icabet edecek de işte biz kendimizi biliyoruz. Biz biraz menfaatçiyiz. Sıkıştık mı ya Rabbi ya Rabbi diyoruz. O yüzden Allah bize vermiyor kurban. Allah bize yardım etsin. Allah bizi sevsin. Allah bu Ramazan'ın hürmetine Irak'taki, Suriye'deki, Filistin'deki, Türkmenistan'daki kardeşlerimize yardım etsin. Hangi dille söyleyeceğimizi biz de bilmiyoruz ama belki birinizin amin demesinin hürmetine Allah belki affeder. Belki merhamet eder. Yoksa bizde bir şey yok. Bütün iyilikler Rabbimizdendir. Kötülükler de kendi nefsimizdendir. Hakkınızı helal edin. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.